Antik harikalar, geçmişe bir bakış. Mısır piramitleri, eski zamanların anıtları, gizemle örtülü, yükselen yapılar. Nasıl yükseldiler? Eski Mısırlılar nasıl bu kadar karmaşık bir şey inşa ettiler? Bu sorular çağlar boyunca yankılanıyor. Yüzyıllardır bu mühendislik harikalarına hayran kaldık. Piramitlerin büyüklüğü gerçekten hayranlık uyandırıcı. İnşa edilmelerinden binlerce yıl sonra hayal gücümüzü cezbetmeye devam ediyorlar. Ancak yapım sırları yoğun bir tartışma konusu olmaya devam ediyor. İnsan zekasının ürünleri miydi? Yoksa dünyamızın ötesindeki güçler mi rol oynadı? İnsan yetenekleri ve dünya dışı etkileşimin cezbedici olasılığını keşfederek piramitlerin gizemine birlikte dalalım. Yaratılışın bilmecesi, gizemi çözmek. Ana akım arkeoloji, insan yapımı için ikna edici bir durum ortaya koyuyor. Rampaların, kaldıraçların ve bakır aletlerin kanıtlarına işaret ediyorlar. Milyonlarca ton taşı çıkarmak, taşımak ve şekillendirmek için gereken organizasyonu ve beceriyi vurguluyorlar. Kullanılan kesin yöntemler hakkında teoriler çoktur. Bazıları taşları hareket ettirmek için devasa ahşap kızakların kullanıldığını öne sürüyor. Diğerleri, piramidin yapısı etrafında dönen karmaşık toprak rampaları sistemleri öneriyor. Bu ilk mühendislerin yaratıcılığı inkar edilemez. Yine de sorular devam ediyor. Sınırlı teknolojiye sahip bir medeniyet nasıl böyle bir hassasiyet ve ölçek elde etti? Lojistik zorluklar şaşırtıcı. Tonlarca ağırlığındaki taşları bu kadar hassasiyetle hareket ettirmek ve yerleştirmek bugün bile neredeyse imkansız görünüyor. Göksel mimarlar bir teori uçuşa geçiyor. Gördüğümüzden daha fazlası olabilir mi? Bazı araştırmacılar radikal bir fikir öneriyor. Dünya dışı müdahale. Piramitlerin astronomik hizalanmalarına, hassas yapılarına ve eski Mısırlıların sahip olduğu görünen ileri düzeydeki bilgiye işaret ediyorlar. Eski astronotlar dünyayı ziyaret edip ileri teknolojilerini erken medeniyetlerle paylaşmış olabilirler mi? Piramitler onların varlığının insanlık tarihi üzerindeki etkilerinin bir kanıtı olabilir mi? Tartışmalı olsa da fikir büyüleyici. Bu teorinin savunucuları genellikle geleneksel inşaat yöntemleri için kesin kanıtların olmamasına atıfta bulunurlar. Bu tür başarıları yalnızca ilkel araçlarla elde etmenin inanılmaz zorluğunun altını çiziyorlar. Piramitlerin yapımının küstahlığı başka bir dünya etkisini gösteriyor diyorlar.
İnsan zekası, kozmik müdahale. İnsan zekası ile uzaylı müdahalesi arasındaki tartışma büyüleyici. Bir yandan insan yeniliğinin türümüzün kararlılık ve işbirliğiyle başarabileceği inanılmaz şeylerin kanıtlarına sahibiz. Öte yandan bilinmeyenin cazibesi, evrende yalnız olmadığımız olasılığı var. Gerçek ikisinin arasında bir yerde olabilir mi? Belki de göksel olaylardan, hatta dünya dışı varlıklarla temastan ilham alan eski insanlar, büyüklüğe ulaşmaya yönlendirilmişlerdi. Belki de piramitler, insan özleminin ve kozmik etkinin bir birleşimini temsil ediyordur. Her iki teori içinde kesin kanıtların olmaması spekülasyonlara ve tartışmalara olanak tanıyor. Piramitleri bu kadar ilgi çekici, bu kadar sonsuz büyüleyici kılan bu belirsizliktir. 5. Bölüm, Geçmişin Yankıları, Piramitlerin Mirası. Kökenleri ne olursa olsun, piramitler insan zekasının ve eski medeniyetlerin kalıcı gücünün bir kanıtı olarak duruyor. Kolektif geçmişimizin bir hatırlatıcısı, gizem ve merakla örtülü bir zamana bağlantı. Yapımlarını çevreleyen tartışma, bilinmeyene olan kalıcı hayranlığımızın bir kanıtıdır. Dünyamız, tarihimiz ve kozmostaki yerimiz hakkında hala bilmediğimiz çok şey olduğunu hatırlatıyor. Evreni keşfetmeye ve geçmişin gizemlerine daha derine inmeye devam ettikçe, piramitler hayranlık ve merak uyandırmaya devam edecek. Uzak bir çağdan gelen bir işaret, mümkün olana dair anlayışımıza bir meydan okuma. 6. Bölüm, Bilinmeyenin Cazibesi, Olasılıklar Evreni. Mısır piramitleri yalnızca eski yapılar değil, hayal gücüne açılan kapılar. Bizi sorgulamaya, keşfetmeye, mevcut anlayışımızın ötesindeki olasılıkları düşünmeye davet ediyorlar. Evren engin ve gizemlerle dolu. Dünya dışı yaşam olasılığı kanıtlanmamış olsa da cezbedici. Geniş ve eski bir kozmosta sıradan bir yıldızı çevreleyen küçük bir gezegendeki tek tür olduğumuzu hatırlatıyor. Piramitler kalıcı bilmeceleriyle keşfedilecek çok şey olduğunu hatırlatıyor. Bizi bilinmeyene kucak açmaya, gerçekliğimizin hayal ettiğimizden çok daha garip ve daha harika olabileceği olasılığını kucaklamaya davet ediyorlar. 7. Bölüm, Sırların Kilidini Açmak, Bilgi Arayışı. Piramitler hakkındaki cevapları aramak bir keşif yolculuğudur. Yüzyıllardır arkeologları, tarihçileri ve bilim insanlarını büyüleyen bir bilgi arayışıdır. Titiz kazılar, bilimsel analizler ve eski metinlerin incelenmesi yoluyla piramitlerin yapımının bulmacasını yavaş yavaş bir araya getiriyoruz.
Yeraltı radarı ve 3D modelleme gibi yeni teknolojiler, iç yapılarına ve tasarımlarına dair benzeri görülmemiş bilgiler sağlıyor. Her yeni keşif, bizi eski Mısırlıların dehasını ve sakladıkları sırları anlamaya yaklaştırıyor. Bilgi arayışı devam eden bir arayıştır ve piramitler ilham ve ilgi kaynağı olmaya devam ediyor. 8. Bölüm. Hayal gücünün gücü, tartışmayı beslemek. Piramitleri çevreleyen tartışma, insan hayal gücünün gücünü vurguluyor. Bizi keşfetmeye, sorgulamaya ve cevaplar aramaya iten, kolayca gözlemlenebilirin ötesindeki olasılıkları hayal etme, tasarlama yeteneğimizdir. İster eski astronotlara, ister insan elinin dehasına inanalım, piramitler hayal gücümüzü ateşler. Bizi farklı düşünmeye, alternatif açıklamalar düşünmeye ve varlığımızı saran gizemi kucaklamaya zorluyorlar. Piramitler, insan merakının kalıcı gücünün ve çevremizdeki dünyayı anlama konusundaki sarsılmaz arzumuzun bir kanıtıdır. En derin keşiflerin genellikle en zorlu soruları sormaktan kaynaklandığını hatırlatıyorlar. 9. Bölüm, Sonuç, Harika ve Sorgulama Dokuması. Mısır piramitleri sonsuz bir büyülenme ve tartışma kaynağı olan bir bilmece olarak kalıyor. İster insan zekasının, ister dünya dışı müdahalenin, ister her ikisinin bir kombinasyonunun ürünü olsunlar, insan ruhunun gücünün ve kalıcı bilgi arayışımızın bir kanıtı olarak duruyorlar. Evreni keşfetmeye ve geçmişimizin sırlarının kilidini açmaya devam ettikçe, piramitler şüphesiz hayranlık, merak ve derin bir merak duygusu uyandırmaya devam edecek. En büyük gizemlerin genellikle evimize en yakın olanlar olduğunu, meraklı zihin tarafından çözülmeyi beklediğini hatırlatıyorlar.